Maraş halkına geçmiş olsun diyoruz. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Yaralılara Allah acil şifalar versin. Bugün Maraş'ın güzide televizyonu, Maraş'ı dünyaya tanıtan Aksu TV'ye ziyarette bulunduk. İstanbul'dan gelen değerli gazeteci dostlarımızla, ulusaldan, yerelden gelen değerli gazeteci dostlarımızla geçmiş olsun ziyaretine geldik. Aksu TV'nin binası zarar gördüğü için buraya geldi. Bizler de dayanışma için, yardımlaşma için buraya geldik. Burada Kahramanmaraş Milletvekilimiz, eski bakanımız Sayın Mahir Ünal Bey sağ olsun bizi ağırladılar. Ben tekrar Maraş'ta bulunan Aksu TV'ye geçmiş olsun diyorum. Cüneyt Bey'e geçmiş olsun diyorum. Sizlere de geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Kaç ekiple buradasınız?
Teşekkür ederiz.
Neler izlenimlerinizi biraz
70 gazeteci arkadaşla biz buraya geldik. Ulusal'dan ve yerelden. Gerçekten şehir ayağa kalkmış. Bizim Ankara'dan gördüğümüz gibi değil. Biz sanki burada bir hayalet şehir var zannediyorduk. Hakikaten hükümetin yapmış olduğu çalışmalarla şehrin ayağa kalktığını, çok kısa zaman içinde de yaraları saracağını, bazı yalan ve manipülasyonlara karşı devletimizin ciddi hizmetler yaptığını alanda görmüş olduk. Sabah ziyaretlerimizde vatandaşlarımız Sayın Cumhurbaşkanımıza dua ediyorlar. Devletimizi yanımızda gördük diyorlar. İşte Sayın Bakanımız sağ olsun 34 gündür